Part two.
Elimi enseme attım ve elimi enseme attığım anda şöyle bir yumru geldi elime. Ben onun ne olduğunu anladım ama küçücük bir lavabodan bahsediyoruz. Yani ben ona hiçbir şekilde vuramam, hiçbir şey yapamam. Kaçsam zaten kaçamam. Yine bir yerlerime konar. Bir de uçabiliyor sonuçta bunlar. Ben hareketsizce bekledim ve şu şekilde anneme sesleniyorum. Anne, anne, anne. Ama hiçbir şekilde bağıramıyorum bile. Sanki böyle bağırabilsem hayvan gelip ağzıma girecekmiş gibi hissediyorum. Doğal olarak annem böyle bir seslenmeyle beni duyamayacağı için duyamadı ve ben böcekle tek başıma orada resmen mücadele ettim. Son bir cesaretle bildiğimiz saçlarımın arasından böceği sıyırdım, aldım, fırlattım, tuvaletten kaçtım, odaya geçtim, hemen üstümü çıkardım. Annemler lavaboya baktılar, böceği bulamadılar. Böceği bulamadıkları için de gittiğini düşündüler. Çünkü cam zaten açıktı o esnada. Hani gitmiştir uçmuştur diye beni kandırdılar. Aslında beni değil kendilerini kandırmışlar. Çünkü böcek lavabonun kenarına öyle tünemiş, yeni gelecek avını bekliyor. E tabi aynı böcek mi bilmiyorum ama akşam ablamdan bize acil yardım edin diye bir mesaj geldi. Meğerse böcek olduğu yerden çıkmış, ablam lavabodayken bildiğimiz kapının kulbuna konmuş. Ablam kapıyı açıp çıkamıyor. Bu arada benim annemin en sevdiğim özelliklerinden biri böcek bile olsa hiçbir şekilde hayvana zarar vermez. Boyutu ne olursa olsun peçeteyle alır dışarı atar. Ama artık böcek iki aile üyemize birden bir saldırı düzenlediği için annemler mecbur böceği